Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik kısa bir değerlendirme yapacak.
Saygıdeğer konuklar, hepinizi selamlıyorum. Öncelikle Expo heyetinin şu ana kadar yaptığı teknik incelemelerin çok verimli geçtiğini, verimli geçtiğini düşünüyorum. İnşallah bu gezinin sonrasında İzmir'in adaylığı konusundaki bütün aşamalar kat edilmiş olacak. Expo iki bin yirmi teması daha iyi bir dünya için yeni yollar ve herkes için sağlık temasını işliyor. Bu konuda sekiz bin yıllık bir geçmişe sahip olan daha iyi bir kent bulunamaz. İzmir dünyanın en eski antik sağlık kentlerinden bir tanesidir. Fakat çok az bilinen bir özelliğiyle dünyanın ilk psikoterapi merkezlerinden de bir tanesidir. Ve dünyada belki de bir tek İzmir'de antik bir tapınağın üzerinde İzmir'in sağlık konusunda ne kadar iddialı olduğunu gösteren şöyle bir yazı vardır. Sağlık konusundaki iddiasını göstermek için ölüm buraya giremez yazısı yazılmıştır sağlık merkezinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulü, Sayın Başbakanımızın kabulü, Sayın Bakanlarımızın, muhalefet partimizin desteği devlet olarak ve e, bütün kesimler olarak İzmir'in Expo adaylığına nasıl güçlü bir destek verdiğimizi gösteriyor. Sayın Başkan'a bakanlığımızın hazırladığı İzmir'le ilgili bir kitabı vereceğim. Fakat bu kitabın Expo iki bin yirminin teması olan daha iyi bir dünya için yeni yollar ve herkes için sağlık temasını bakımından, İzmir'in tarihini anlatmak bakımından sadece bir kitap değil, iki bin yirmi teması için bir rapor olarak da okuyabilirler. Eminim bunu gördükleri zaman bana çok hak verecekler. Bu kitapta dünyanın ilk psikoterapi merkezini, antik sağlık merkezlerini, İzmir'de insanlığın daha iyi yaşaması için o zamanın koşullarında bulunan yeni yolları göreceksiniz. Bu kitabı Sayın Başkan'a veriyorum. Diğer heyet üyelerini de arabalarına gönderiyoruz. Ben İzmir'in seçilmesi halinde Expo'nun eşsiz ve, eşsiz ve unutulmaz şehirlerinden biri olacağını iddia ediyorum ve herkese teşekkür ediyorum.
Cards to uh, the individual members of the V I A delegation and uh, Expo City in history of the Expos.
Değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik'i davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Saygıdeğer konuklar, bugünümüz güzel bir gündü. Çünkü bugünü İzmir'de geçirdik, Expo'yla geçirdik. Eğer daha iyi bir sağlık için yeni yollar teması istiyorsak şunu düşünmemiz lazım. Herkes için sağlık için, daha iyi bir sağlık düzeni için yeni yolların hepsi İzmir'den geçecek. İzmir sadece fiziksel tedavi açısından değil, dünyanın ilk psikoterapi merkezlerinden birisidir. Mental sağlığı da düşünen tapınakların olduğu antik bir şehirdir. sekiz bin yıllık bir şehirdir. Ve bir tek İzmir'de hem sağlık merkezi olup hem tapınak olan bir anıtın üzerinde buraya ölüm giremez yazılmıştır. Herkes için sağlık ilk defa düşünülen yerlerden bir tanesi İzmir'dir. Ama özellikle saygıdeğer misafirlerimiz Expo heyetine şunu söylemek istiyorum. iPhone'un piyasaya sürülmesinden evvel Apple'ın C E O'su Steve Jobs demişti ki, biz öyle bir şey yapıyoruz ki telefonun yeni bir modelini üretmiyoruz. iPhone'la birlikte Alexander Graham Bell'in icat ettiği telefonu yeniden icat ediyoruz demişti. Şimdi biz de sabah Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımızla başlayan Expo ziyareti bugün Türkiye'nin en güçlü sivil toplum örgütünün yemeğiyle devam ediyor. Ve biz Steve Jobs'un o iddiasını şu şekilde size tercüme ediyoruz. Expo heyetinin saygıdeğer üyeleri. İzmir Expo'yu aldığı takdirde bugüne kadar yazılmış Expo tarihinin yeni bir aşamasına geçilecek ve Expo tarihi yeniden yazılacaktır. O sebeple bizim hepimizin aslında konuşmaları tek bir cümleyle özetlenebilir. Expo'yu İzmir için istiyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.